Evlilik öncesinde bilinen bir hastalığın gizlenmesi boşanmada karşı tarafa, yani gizleyen tarafa kusur olarak yüklenemeyecek dedik. Peki Yargıtay nasıl bir görüşte? Somut bir örnek verelim. Yerel mahkemenin bir kararında e, kadın eş evlenmeden evvel de çocuğunun olmadığını biliyor, olmayacağını biliyor ve evlendikten sonra bu durum ortaya çıkıyor. Erkek eş de bu durumu sebep göstererek benim güvenim sarsıldı diyerek evlilik birliğinin temelinden sarsılması sebebiyle boşanma davası açıyor. Yerel mahkeme davayı kabul ediyor. Fakat Yargıtay e, hasta olan eşin tedaviden kaçınıp kaçınmadığının tespiti yapılmadan boşanmaya karar verilmesini hukuka, e, kanuna aykırı buluyor ve bozuyor. Burada önemli olan husus dediğimiz gibi tedaviden kaçınıp kaçınmadığının tespitidir. O yüzden e, Yargıtay kararı bozuyor. Burada güven sarsıcı bir hareket olabilir fakat e, burada eşin tedavi edip ettirilmediğine bakılmamıştır diyor.